Değerli takipçilerim, merhabalar. Size bugün Tapu Kadastro Müdürlüğü'nün resmi sitesi üzerinden parsel sorgulamanın nasıl yapıldığını göstereceğim. Ve parsel sorgulama üzerinden aradığınız yerin konumuna kadar gidebileceksiniz. Bunun için Google Chrome'a parsel sorgulama yazıyoruz. Parsel sorgulama. Tapu Kadastro Müdürlüğü'nün resmi sitesini tıklıyoruz. Parsel sorgulama ekranımız açıldı. 3 çizgiyi tıklıyoruz. İl olarak Antalya diyelim. İlçe olarak Finike Yazır. 139 ada 7 parsel diyoruz. Git diyoruz. Sorguladığımız zaman parseli buradan görebiliyoruz. Parselimiz 139'a 7 kırmızı bloklanmış şekildeki alan. Üstünü tıkladığımızda ada parselle ilgili bütün bilgilere ulaşabiliyoruz. Nerede olduğu, kaç metrekare olduğu, mahallesi, tarla mı, mevki olarak neresi geçiyor, tapu alanı 4294 metrekare. Bütün bilgilere ulaşabiliyoruz. İsterseniz favorini burada, ben daha önce favorimi eklediğim için favorimi güncelle diyor. Eğer favorinizi eklememişseniz favoriye ekle diyor. Tıkladığınız zaman eklersiniz. Şu an eklendiği için güncelliyor sadece. Kırmızı alana tıkladık. Sol üst köşede 3 nokta var. 3 noktayı tıklayıp rota dediğimiz zaman Google Map üzerinden şu anki konumundan ne kadar uzakta olduğunu görebiliyorsun. Ayrıca arazinin içine kadar girebiliyorsun parsel sorgulama üzerinden navigasyonla. Başla dediğin zaman şu anki konumumdan 4 saat 49 dakika uzaklıkta, yani yaklaşık 336 kilometre. Diyelim ki Finike'desiniz. Finike'den toplam 49 dakikada gidebiliyorsunuz. 1 saat 3 dakika.
Burası Finike Yazır'da bir yayla yeri. Ördübek Yaylası. Festivalleriyle ünlü, balı ve üzümüyle meşhur bir yayla. Yazır Ördübek Yaylası. Beni takip ettiğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.